Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Naz. Cookie'yi veterinere götürüyoruz. Biz Delfin'le alışveriş merkezine geldik.
Vlog mu?
Alışveriş yapıyoruz.
Yani bir parlak bir mat süremem. Ee, sizce siyah oje alsam mı? <laughs>
Şans bileği, bilekliği aldık.
Kıyafet bakalım. Aa.
<laughs> Almak istediğimiz şeylerin fotoğrafını çekiyoruz.
Evet.
Az önce gördüğünüz yerde beğendiğimiz bir çanta vardı Delfin'le. Ama aynısını teyzem bize örebilir <laughs> muhtemelen. O yüzden biz de onu videoya çekmeye çalıştık ama fotoğrafını çekemedik. Orada başımızda bekliyorlardı.
Evet.
<laughs> O yüzden biz de videoya çektik. Videoda hiç konuşmayıp sırf poz verdik. Şu an gelecekteki evimizi tasarlıyoruz. Fotoğraf çekeyim kapak fotoğrafı için. Videoyu durdurdum. Çektim. <laughs> Elbise denemeye karar verdik. Çünkü babamlar bizi kırk dakika falan sonra almaya gelecekler. Ben giydim, başka kabin olmadığı için Delfin'i bekliyorum. Biliyoruz. Elbise güzel değil. <laughs> Ve biz de çok kötü durdu, bunu biliyoruz, merak etmeyin. Bu arada biz bir siyah elbise daha denedik. Yani ben denedim, şu an Delfin kabinde, başka boş kabin olmadığı için. Yani biz girdikten sonra boşaldı. Her neyse. Siyah elbisenin bende fermuarı kapanmadı. <laughs> O yüzden şimdi Delfin deniyor. Delfin'inki olursa onunla çekerim. Bu arada öylesine denemiştik ama Delfin'e yakıştı. <laughs> Öyle bir sorun var şu an. Bu arada Delfin'le olan bugünkü kombinlerimiz.
Biz doğal taştan kolyeler bakıyoruz şimdi.
Bak ben sana basit sistemine göstereyim onu. Normalde şu şekil alıyorsun bunu. Çapraz alıyorsun. Şu şekil çapraz duruyor. Şunu buradan alttan alıyorsun kendi halkasından. Geçiriyorsun, sıkıyorsun. Aynı şekil. Buradan alıyorsun. Kendi halkasından. Yani bu arada kalıyor. Buradaki de arada kalıyor. Onu kendi halkasından çekip alıyorsun. Sizin bir tek bu mu vardı? Tamam. altmış lira yetmiş lira değişir.
Şimdi ben pembe kuarts, ay taşı ve amatist aldım.
Ee, ben de e, ay taşı ve mercan aldım.
Evet, birlikte ay taşı aldık takmak için. Evet arkadaşlar, benim videom, bizim videomuz bu kadardı. Delfin'le başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. <laughs> Unutmayın.
<laughs>